Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Eylül ayının on beşi ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Evet, hiç üzülme diyor bakım sana. Neyi dert ediyorsan üçlü bir vakitte bir sevinç yaşayacaksın. Yani bu sıkıntın gidecek arkadaşım ama içine kapanıksın. Biraz bu sıralar bazı şeyleri fazla sorun edebilirsin. Kendinde bir hesaplaşma, kendini bir sorgulama sürecinde görünüyorsun balık burcu. Hani hiçbir işim rast gitmiyor deme ya da benim kısmetim kapalı deme. Kapalı değil arkadaşım. Sadece vakti zamanı olan bir durumlarınız var. Yani haber bekliyorsan vaktinde gelecek diyor bakım. Yani sen e, şu sıralar biraz tez canlı olabilirsin. Devam edelim. Sizden özür dileyecek bir bayan var arkadaşlar. E, yani siz birilerinden böyle adımlar alabilirsiniz. Duygusal değil de sanki mantığınızda da hareket de edebilirsiniz. Yani biraz böyle düşüneceksiniz. Adım aldığınız zaman böyle bir e, geri çekileceksiniz. Hani bir enine boyuna bir e, bu durumu düşünecekmişsiniz. Ve doğru olanı yapacakmışsınız. Yani siz bu sıralar mantıklı e, hareket edecek gibisiniz. Mantıklı kararlar alacak gibisiniz. Evet. E, ikili bir vakitte, yani bu haftanın ikinci ya da üçüncü gününde e, bir yer değişikliği ile alakalı bir konunuz gündeme gelebilir arkadaşlar. Balık burçları. Hani değişim diyor bakım ama bu daha çok böyle iş ortamında olacak gibi. Çalışanlarda bir değişim varsa, söz konusuysa bu, bu süreçte belli olacak, netleşecek yani. Ee, sevgide sizden tekrarda şans isteyen biri olabilirmiş arkadaşlar bu hafta içerisinde. Hafta sonuna kadar da süreç var zaten burada. Bir haftalık süreç diyoruz. Bu kişi e, güvenmeyeceksin ama sen. Yani adım alabilirsin, şans isteyecek bu kişi ama e, güvenmedikçe siz de bu insan e, mücadele edecek gibi sizi kaybetmek istemiyor. Ama öncesinde ciddiye almamış, bu beraberliğin sorumluluğunu almamış, kendini geri çekmiş, gel git çok yapan birisi sanki bu. Ama siz bu gelişe güvenmeyeceksiniz, sevinemeyeceksiniz bile. İstemediğinizden değil. Gerçekten hayal kırıklığı tekrardan kendinize yaşatmak istemeyeceksiniz. Hep aynı şeyleri yaşamaktan yorulanlarınız var. Devam edelim.
Çok düşünceli görünüyorsun. Neyi düşünüyorsun? Bir satmayla alakalı ya da almayla alakalı da bazılarınızın bir kararı var. Bu durum yakında e, güzel gelişmeler olacak. Bu durumla alakalı kararlar alacaksınız. Bak bir yerden bir para beklentim var. Bu para gelecek arkadaşım. Hem de yakın bir süreçte. Her an bir para sevincin olabilir. Beklediğin bir para her an gelebilir sana. Biraz e, göz işareti var. Yani nasıl desem, birine bir gözlemliyorsun sen, bakıyorsun, şaşırıyorsun da. Gördüklerine şaşırıyorsun. Duyduklarınla gördüklerin bir değil gibi. E, bunu bir akışa bırakacaksın. Böyle burada sihirli bir lamba var gibi, hani <laughs> arkadaşlar güleceksiniz belki bana ama Alaaddin'in lambası gibi bir lamba var burada. E, ve tepesinde de aynı böyle bir e, aynı o, o şeyler var. Nasıl desem hani e, anlayın demek istediğimi. Bu işaretin anlamı şu, e, sihirli bir şeyler. Yani sizin e, hayatınızda sürpriz bir gelişme. Hani bir dilek, bir isteğin olması gibi. Hani sihirli lamba çıkmış, tepesinde cini var <laughs> arkadaşlar. Yani bunun anlamı şu. E, her an her şey olabilir. Bir dileğiniz gerçekleşebilir, bir isteğiniz gerçekleşebilir. Yani dua ettiğiniz şeylerde bayağı bir e, şansınız, bahtınız açık gözüküyor. Duyuluyorsunuz yani arkadaşlar, değerlendirin. Bu sıralar e, dilinizden çıkan her şey, kelimeler yerine gelebilir diyor bakın. Mesafeli bir yol var. Buraya bir taşınma amacı, yerleşme amacıyla mı gitmek istiyorsunuz? Bir yere gitme düşünceniz var ama yaşadığınız yerden farklı bir yer gibi. Yerleşim amaçlı gözüküyor. Ya yurt dışı ya şehir dışı bir yere yerleşim amaçlı düşünceniz var. Olmayacak demiyor bakın. Her an olmayabilir. Yani sizin istediğinizde olmayabilir arkadaşlar ama önü açık. Düşüncelerinizi bu sıralar insanlara anlatmayın. Kelimelerinizi biraz böyle seçerek de konuşmalısınız bu hafta. Çünkü neden? Ee, yanlış anlaşılmaya çok meyilli insanlar var etrafınızda. Yani biraz kendi kabuğunuza çekileceksiniz. Kendi hayatınızı yaşamak isteyeceksiniz. İnsanlarla bu hafta uğraşmak istemeyeceksiniz. Ee, yorgunluklar var. Yani biraz kendinizi çekmişsiniz bazı kişilerden ya da bu hafta çekeceksiniz arkadaşlar. Kimseyle uğraşamam, aman ben e, ne yaparsam yapayım olmuyor gibi artık bir bırakıyorsunuz. Yani bazı şeylerin peşine düşmeyi bırakıyorsunuz. Evet, bunlar da yakınlarınız, arkadaşlarınız. Önceki gibi değilsiniz, isteğiniz yok yani. Birilerine soğukluk yapacaksınız. Tabii ki bunların e, nedeni boş değil. E, olan bir şeylerden dolayı bunlar oluyor. Davranışlar var burada. Hoşunuza gitmeyen bir şeyler var burada sizin. Ondan dolayı böylesiniz.
Evet. Gece uykusuzluğu mu çekiyorsunuz arkadaşlar? E, unutamadığınız kim varsa bu kişiyle alakalı olabilir. Bir bayan etkisindesiniz. Bir bayandan bir sıkıntı alanlarınız var. Bu bayan aile büyüklerinizden olabilir. Abla, kardeş olabilir. Bir sıkıntılar var. E, bunu görüyorum. Boğaz çakranızda bir sorun olabilir. E, ya böyle astım, geniz akıntısı, e, buralarda böyle bir sorunlarınız olabilir arkadaşlar. Bir de böyle e, ödem, şişlik, kesinlikle bir durum hissediyorum. Yani böyle e, bacak bölgelerinizde, diz bölgelerinizde bir takım sorunları olanlar var. Evet, birini doktora götüreceksiniz. Bu kişi yakınınızdan birisi ya da ailenizden birisi gibi gözüküyor. Bu süreçte bu insanın yanında olacaksınız. Dişinizle alakalı bir tedavi e, durumu görünüyor arkadaşlar. Dişinizi mi yaptıracaksınız? Çekim mi var, yapılma mı var? Artık burada bir git gel yapacaksınız. Ve e, korktuğun ne var? Bir şeyden korkuyorsun, korkmamalısın. Korkma diyor bakım. Yani hiçbir şeyden endişe etme. Gece korkuların varsa da aynı şekilde duanı et yat arkadaşım. Korunuyorsun. Ama belli bir şeylerden de korkuyor olabilirsin. Uyku sıçramaların olabilir. Bazılarınızın bu sıralar böyle bir durumu olabilir. Hani korkmuyorum diyorsan da bir şeyden ürperip korkabilirsin. Ya da kötü rüyalar görebilirsin gibi gibi. Şimdi ben ne görürsem onu söylüyorum arkadaşlar. Hani bana demeyin. Olumluyu da söylemeliyim, olumsuzu da söylemeliyim. Bakımın amacı budur. Her şeyi yani güzel anlamda e, görü, görsem de olumsuzlukları da uyarılarımı da yapmalıyım yani. Bak burada mesela e, bir dostundan bir sıkıntı mı aldın sen? E, çünkü küçücük bir köpek balığı var ve samimi olan bir insandan bir sıkıntı almışsın. Hani burada işaretler var, yanında da başka işaretlerle yorum yapıyoruz arkadaşlar, bütünleştiriyoruz. E, bakın bu şekilde oluyor. E, yani zarar görmezsin fakat bu insan seni birine karşı dolduracak. Bir arkadaşın seni birine karşı dolduracak gibi dikkat etmeni istiyorum. Bu hafta birisi sana bir dedikodu getirirse bu kıskançlığından yapacaktır. Yani seni birisinden kıskandığı için yapacaktır bunu. Seni etkilemek istiyor sanki. Evet. Güzel, e, yolların çıkmış, hedef var burada, amacına ulaşacak diyor bakın. Sizin ama-, amacınıza ulaşacağınızı görüyorum. Hedefiniz neyse başarılı olacaksınız. Kariyerde yükselme olabilir, terfi olabilir. Bir takım böyle durumlarınız olacak ama mahkemeyle alakalı bir durumunuz varsa bu bir ertelenebilir.
Biraz daha bir zamanı var gibi bazı şeylerin sizin istediğiniz gibi olması için. E, kapalı cezaevinde yatan birisi var, var görünüyor. Burada e, yakınınız mı, arkadaşınız mı, ailenizden birisi mi? Bununla alakalı da bir sıkıntılı bir süreç var. Ama bu süreç sonrasında düzelecek, temize çıkacak ama bir zaman geçmesi lazım gibi de görünüyor arkadaşım. Bir görüşmeleriniz olabilir, bir e, keskinleşecek bir durum olabilir. Yani burada bir şeyler netleşecek diyor bakın. E, sen e, neyin eğitimini görüyorsan burada bir başarı elde edeceksin. Bu bir ehliyet kursu olabilir. E, bir işe girmek için bir yerde öğrenim görüyor olabilirsin, staj görüyor olabilirsin. Amacına ulaşacaksın. Önün açık yani bahtın açık. Yeter ki sen e, ne istediğini bil. E, seçim, tercih de yapacaksın sanki böyle bölümünle alakalı okuyanlarda ya da işte kariyer kariyerinizde güzel şeyler olacak. Sadece e, ateşli bir rahatsızlığa da yakalananlarınız olabilir. Grip, nezle, vücut ağırlığı, vücut ağrıları çekenleriniz bu sıralar olabilir arkadaşlar. E, yani sıcak tutun kendinizi. Yemenizi, içmenizi düzenli yapın. Hani böyle e, size dokunan bir şeyler olabilir. Alerji sorunlarınız, mide ağrılarınız, mide yanmalarınız da gözüküyor. Yani kendinizi bildikten sonra, vücudunuzu bildikten sonra sağlığınıza da dikkat edin. Neyin dokunup dokunmadığını da bilirsiniz arkadaşlar. Ona göre yiyip için. E, bu sıralar böyle boğaz ağrıları çekeceğinize astım, grip, nezle, yani bu gibi sorunlar e, beni dinleyen arkadaşlarda olabilir. E, hane içinde olabilir. Böyle bir grip, nezle ise birbirinize bulaşabilir. Dikkat edin. Kalabalık ortamlardan da olabilir gözüküyor. Bu sıralar bir ara hastalığı e, çekenleriniz sıklaşacak gibi. Evet canlarım benim, ama büyük bir para beklentisindeysen bir paraya çok sevineceksin. Bir yerin satışıyla alakalı ya da başka bir şey de olabilir ama bir para sana doğru yol almış arkadaşım, gelecek, rahatlayacaksın. Evet, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.